2006'da başladıktan sonra ilk ameliyatım 2006'da oldu. Ameliyattan sonra bayağı bir anjiyo tekrar bayağı bir işlemler yapıldı. Artık bacağımda şey kalmadı yani. Artık işlem yapacak bir şey kalmadı. Ondan sonra doktora dedi artık sana yapacağımız hiçbir şey de kalmadı. Bu artık olmaz dediler. Yani sen çünkü damarını bağlayacak yer kalmadı dediler. Yani bunu hiçbir cerrah yapamaz dediler. Ne olacak ya bacak kesilecek ya da yani yapacak bir şey yok dediler yani sonra. Nasıl hissettiniz? Yaşayan bir ölü gibiydim biliyor musun? İnan. Yani çok çektim. Yaşayan bir ölü gibiydim. Ailem perperişan oldu. Abilerim, eşim, çocuklarım, ablalarım. Yani gerçekten çok perişan oldular. Sonra Hakan Hocam'la tanıştık sağ olsun. O da yapacağını söyledi ama ailemiz de korktu, biz de korktuk acaba dedik. Bir gittik düşünelim dedik. Bir zaman daha sürdü. Tekrar İstanbul'a gittik. Tekrar birkaç doktora daha gittik. Yine aynı şey cevap aldık. Ya bu olmaz dediler. Yani çünkü bu doktor bunu nereye bağlayacak dedi. İşte şu, ya biz bilmiyoruz onun orasını. Orada bir işlem yapıldı. Orada işlem yapılırken neredeyse bacak gidecekti. Yani ben artık yaparken artık bir yanlış mı oldu, ne olduğunu da tam olarak bilmiyorum ama pırtı attı. Pırtı atınca da yani o acıyı ben, o ağrıyı tarif edemem. Yani neyse ki bir sakinleş bir şekilde bir şey yaptılar ama geçici olarak yaptılar. Kendimi tekrar Ankara'ya geldim. Hemen kararımızı verdik zaten. O zaman şeyden tanışmıştık Hakan Hoca'yla. Allah sağ olsun diyeyim, ne diyeyim yani hocaya ne desem az. Artık bunun, yani bu hastaneymiş, bu şehirmiş değil. Abi, bu doktor bulacaksın, doktorunu bulacaksın. Hastane değil, şehirde değil. Biz de doktorumuzu bulduk çok şükür. Şimdi sağlığımıza da kavuştuk. Vallahi ameliyat olduktan bir hafta sonra, 10 gün sonra yürümeye başladım. Ve gittikçe de artık yani ayak yani yürü diyor artık. Vallahi nasıl hissettim? Anamdan doğduğum gibi oldum yani. Sanki daha yeni doğdum. Ya kendime güvenim geldi. Özgüvenim geldi. Artık her şeyi bırakmıştım. Kendimi de bırakmıştım. Vallahi Hakan hocamı nasıl tanımlarım? Hakan hocam ya, işini seviyor. Adam işini yani onu doktorunu bir kenara bırakalım. Yani gerçekten de insan olarak ne anlatılmaz yani. Gerçekten anlatılmaz. Hele o benim çok gece saat 3'te o yoğun bakımda arayıp da bilgi alması beni çok duygulandırdı. Yani adam işini yapıyor yani.